Ama mesela senin bir filminin olduğunu duyunca ben ve bu filmin çıkacağını öğrenince çok mutlu oldum. Çünkü aslında Ozan yalnızca bir aktör de değil. Zamanında benim üniversitede tanıdığım Ozan ilk defa o okulun kısa filmini çeken adam. Ve hepimiz de bir anda o işin içine dahil olmuş olduk. Aa, Ozan'a yardımcı olalım falan diye değil. Ozan bizi o işin içine dahil etti. Biz bir anda yirmi tane daha makarnaya parası yetmeyen üniversite öğrencisi evde oturmuş vampir filmi çekiyorduk. Adam montajlıyordu, getirip sahneleri bize izletiyordu, müziği koyuyordu, izletiyordu bize.
Benim şansım da şuydu. Benim gibi düşünen bir sürü insan vardı. Bak mesela sen de oradan çıktıktan sonra çok şey yaptın. Benim gıptayla baktığım çok şey yaptın. Ve yapmaya da devam ediyorsun.
Eyvallah, estağfurullah.
Bu benim için az önce dedin ya hani seninle gurur duyduk diye. Hislerimiz karşılıklı. Onu baştan söyleyeyim.
Kurban olayım.
Hakikaten yani gözüne baktığında insanın gözünün içinde bir parıltı varsa o hakikaten kendini sonra dünyaları aydınlatan güneşlere dönebiliyor. O yüzden o çok keyifli bir şey.
Arabalarla ilgili bir iş yapıyor adam. Filmin fragmanını bir önce hemen verelim.
Evet.
Bizim çocuklar Murat, Tarık.
Ben bu adamı tanıyorum birader. İllegal yarışlar marışlar. Bu düzenliyor işte.
Bulut Bey, katıldığınız tüm yarışları kazanmak istiyorsanız bakın Murat'tan iyisini bulamazsınız.
Yarışıyor musun böyle sık sık? Daha fazla kazanmak istemez misiniz?
Ama önce, önce müzik.
Ben sizin bu araba sevdanızı duydum. Bir de güzel bir araba çıkacakmış sizin garajdan yakınlarda.
Çok güzel baba. Bizim mi bu şimdi?
Ailemi benden alan şeyi getirip gözüme soktunuz. Ulan bir insana bu yapılır mı be?
Sana ailem denince ne geliyor oğlum senin aklına?
Acı geliyor. O çocuk halimle hiçbir şey yapamadığım o gece geliyor aklıma. Ben her gece kokularını unutmayayım diye dua ediyorum.
Şu hayatta hiçbir şeyden zevk almayacak mısın oğlum sen? Artık silkelen kendine gel.
Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Elinde olanların kıymetini sonuna kadar bileceksin. Onları sımsıkı tutup hiç bırakmayacaksın yani.
Kaderimizi değiştirmeye gideceğiz birader.
Hayat yarışında önemli olan iki şey vardır. Mesela?
Kazanmak.
Tamam. Ama kazanmak için...
Herkesi geç. Geride kimseyi bırakma.
Anka ne lan?
K'sı düşmüş abi bu.
Kanka yazacağına Anka yazmışlar amına koyayım.
Anka! Birader bizi mi kandırıyorsunuz? Genelde böyle fragmanlarda bizi kandırır ya insanlar. En büyük patlama sahnelerini, en büyük çatlama sahnelerini, ne bileyim en büyük action sahnelerini fragmana koyarlar. Biz de deriz ki bizimkiler Amerikan film yapmış. Amına koyayım.
Bizim bunu dediğimiz Türk filmi var mıydı hiç ya? Bu anlattıklarının aynı filmde toplandığı film hatırlayamadım niyeyse.
Şöyle olabilir. Komedi filmi çekiyorlar. Beş şaka var. Filmde koca filmde o beş şakayı birden fragmana koyuyorlar.
Evet.
Biz de diyoruz ki <laughs> çok komik biz diyelim.
Olabilir. Olabilir.
Gidiyoruz. Beklediğimizi bulamıyoruz. Bu fragmanı ben Türkçe dublajla izlemişim gibi hissettim. Bayağı. Yani bunu aşağılamak için söylemiyorum bizim sektörümüzü. Çok fazla para harcanmıyor bunun gibi filmlere. Mesela şu filmi çekeceğim bütçeyle büyük ihtimalle beş altı tane tek bir konağın içinde geçen korku filmi çekebilirdin.
Tabii.
Ama sen dedin ki hayır, ben hayallerim doğrultusunda hareket edeceğim ve böyle altı dolu, şimdi t***aklı demek istemiyorum. Arkadaşım da olsa burada insanlar var.
Orada da insanlar var. Evet.
Çok t***aklı bir film fragmanı izledim ben az evvel. Peki gerçekten filmdeki, ya tabii ki burada hayır ya film gibi abi böyle değil falan diyecek değilsin ama sen dürüst adamsındır.
Vallahi ben dürüst olayım. Mesela fragmana koymadığımız çok çok özel sahnelerimiz var.
Bu arada lafını bölüyorum. Deniz Işın başrolde galiba.
E tabii kadın başrolümüz o.
Ya Deniz ya, kurban olurum, çok seviyoruz onu da, buradan selamlar.
Hatta filmin yönetmeni Süleyman Mert Özdemir de şu an bizimle birlikte konuğumuz.
Yönetmenin yanında neler dedim ya. Neler dedim ya Ozan.
Hiç önemli değil, hiç dokunacak bir şey demedim.
Harika gerçekten ya.
Özellikle hakikaten yani bu yapım ekibinden sayılırım artık ben de. Çünkü senaryosunu ben yazdım. Yaklaşık altı yıldır işte buna uğraşıyordum. Her yıl işte bir takım şeyler ekliyorum. Onu beğenmedim, çıkarayım diyorum falan filan.
Arabalar ondan eski. Saçma.
Yok yok.
Oo.
<laughs> Ondan değil.
Nissan üç yüz elli Z miydi la o? O mu kaldı la? Sarı Supra değil mi? Uf.
Ya çok fazla arabamız var. Bu filmin...
Ya motor sesine, gaz sesine doyduk. Peki fragmanda bize bu kadar araba verip filmin içinde araba sahnesinin az olduğu bir şey yok değil mi? Öyle bir dünya yok ama.
Yok, hayır, hayır. Dram sahnesiyle aksiyon sahneleri neredeyse birebir.
Özellikle Tuğrul'a soracağım çünkü Tuğrul da Araba Manyakları diye bir belgesele imza attı. O da yönetmendir, sizden iyi olmasın. <laughs> Öyle mi denir, ne denir lan ona? Hep beraber iyi olun yani.
İnşallah hep daha iyilerini.
Ne düşünüyorsun fragman hakkında? Çok ciddi, dürüst ol.
Fragman çok güzel. Ben filmi merak ediyorum. Vimeo linki falan varsa hatta izlemek istiyorum.
Bize bir önceki film konukları bize attılar filmi önceden.
Öyle mi? Dedi ve gitti.
Kaç yıllık arkadaşım canım. Ne gibi bir karşılık bekliyorsunuz bu filmden?
Tamamen yapımcım da benimle aynı fikirde. Müşfik Guluzade.
Selamlar.
O da çok hakikaten kaliteli bir adam, öngörülü bir adam ve benim hayallerimde bana yardımcı olduğu için de ayrı zamanda ona çok teşekkür ederim. Türkiye'nin böyle yapımcılara ihtiyacı var çünkü bu filmden Türkiye'de yoktu. Türk sinemasında yoktu. Hatta bizim spoiler vermek gibi olmasın ama bir sahnemiz vardı. Arabalardan bir tanesi kapıyı bacayı böyle yarıp kırarak çıkıyordu. Bir arkadaşıma izlettim. O da gayet hatırı sayılır insanlardan biri. Dedi ki yani bu klasik sahneden artık Türk sinemasında da var mı? Gerçekten bunu yaptınız mı dedi. Evet abi dedim, yaptık.
Aa helal.
Vallahi dedim başka da bir şey istemiyorum. Yani insanlar çünkü çok yıllardır gördüğü sahneleri, sürekli karşılaştığı şeyleri kendi kültürlerine ait olan coğrafyalarda da görünce gerçekten mutlu olduklarını ben orada gördüm.
Olmaz mı? Amerikalılar yapıyor kardeşim, Avrupalılar yapıyor. Biz niye yapamıyoruz'u? Zaten kafa olarak çoktan aştık yaptığımız işlerle görüyoruz.
Ya.
Ama bir türlü uygulamada gösteremediğimiz sahneler, uygulamada gösteremediğimiz aksiyonlar vardı. Ben resmen sadece iki buçuk dakikalık fragmanda ona doydum. Dedim ki ha Biz de yaptık. O yüzden o aşka gelişim. O yüzden ya bu memlekette böyle şeyler yapılıyor mu deyişim. Artık başladı zaten. Bu çok eskiden hayıflandığımız bir şeydi ama senin gibi adamlar sayesinde, sizler gibi insanlar sayesinde daha da çok söylemeyeceğiz bu lafı artık. Bu unutulacak bir laf olacak. Bizde niye yapılmıyor lafı.
İnşallah. İnşallah.
Yani çok güzel ama bizim tabii şu anda bu ciddiyeti yok. Biraz daha koruyalım bu ciddiyeti.
Ha, birazdan geç.
Abi tabii tabii yirmi yıllık arkadaşım şimdi ben adama önce burada yaptığı işin değil mi tanıtmamız lazım. Filme gidin lan. İnşallah bu filmde Hızlı ve Öfkeli'nin diyalogları yoktur. Sen yazdığına göre zaten yoktur. Çünkü Hızlı ve Öfkeli'de yedi diyalog var.
Yok. Şu...
Ben saydım. Oo çok hızlısın. Wow. Beni geçtin. Oo hey dostum. Hı, hızlısın. Bu kadar. Film bitti ama koyayım. Ama zaten millet o filmde işte o karakterlerin ne yaşadığını görmek için izlemiyordu. Kim ne kadar gazlayacak. Bir de onlar araba modifiye senesinin şeklini belirliyorlardı. Mesela mor ışık taktılar arabanın altına.
Evet. Her tarafta.
Ertesi önce Ankaralı taksiciler, sonra bütün dünya bunu yapmaya başladı.
Bizim şey gibiydi işte, deli yürek montları gibi.
Evet. Bunlara gelirsek geçmişe gideriz. Geçmişe gitmeyelim. Şu an şu anı konuşalım. Çünkü o cıvıtacağımız zaman. Şimdi bir aktör var yanımda ve Türkiye'nin çok sevdiği bir isim. Şu anda öyle devam edeceğim ben. Bir süre. Ne kadar dayanırsam.
<laughs> James Bond'un aksiyon yönetmenliğini yapmış Mark Schölermann bizim de filmimizde çalıştı. Kendisi Almanya'da yaşıyor ve bizim filmimiz için geldi. Daha sonrasında biz Süleyman Mert Özdemir'le filmi rayında götürmeye devam ettik. Onun katkısı da çok farklı. Adam yıllardır zaten bu işi yapıyor ve baktığı yerde aksiyonu görüyor zaten ama bunu tek işi bunu kameraya doğru olarak yansıtmak ve bizim de kurguda bunu doğru ele almaktı. Yaptık gibi geliyor. İzlediğimizde mesela koca bir final sahnesi bir adamın kaçışından ve arkasından bir sürü polis arabasının onu takip etmesinden adamın finale doğru gitmesine kadar devam ediyor. Bu sahneler çok zor şartlar altında çekildi. Sabahın bilmem kaçında çekildi. Ben arabayı sürerken direksiyon elimde kaldı. Tam da dönüş anında. Zaten arabanın frenleri tutmuyor. Bir şeyler bir şeyler.
Dublör falan çok kullandınız mı? Kullanmak zorunda kaldınız mı?
E, tabii ki Ankara'dan Kenan Şimşek önderliğinde bir ekip vardı. Çok çok güzel çocuklar. Hakikaten hem arabaları çok iyi kullanıyorlar hem de güzel adamlar. Onlarla birlikte çalıştık. Çok tehlikeliydi aslında bizim yaptığımız iş. Biz kendimizce önlemleri aldık ama aksiyon filmi yapıyorsan eğer izleyiciye yansıtman için muhakkak ki gerçekten o aksiyonu o an yaşıyor olman gerekiyor.
Tabii.
Yaşamadığında olmuyor. John Wick niye bu kadar başarılı oldu? Çünkü adam gerçekten çok güzel silah kullanıyor. Top Gun neden zamanında bu kadar popüler olmuştu? Çünkü Tom Cruise üf uçak mı sürmeyi öğrenmiş hadi canım falan. O zamanlar tabii ki yani sinemanın yeni yeni şahlandığı dönemlerde ama yani bizde de aynısı var. Ben drift yaparken arabayla benim yüzümü deepfake'le başka bir arkadaşın yüzüne eklemediler. Benim yüzümün göründüğü yerlerde ben yaptım.
Sen yaptın ya.
Yüzümün görünmediği yerlerde ve çok daha tehlikeli, yani beni tehlikeye atmamaları gerektiği sahnelerde de profesyonellere bıraktık.
İşi profesyonellere bıraktınız.
Zaten onları izlerken mest oluyorsun. Hatta arabaya utanarak biniyorsun. Ben bunu yapabilecek miyim acaba diye.
Vay be.
Adamlar çok iyiydi yani.
Ya o zaman teknik konudan da bahsedeceksek yönetmenimiz de burada. Onu da alkışlarla buraya davet edelim. Yönetmenim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yönetmenim bana biraz önce telefondan izletti. Ben dedim ki aa ne güzel efekt yapmışsınız. Efekt değil Oğuzhan dedi. Ham görüntü izletmiş bana. Görüntünün ham hali bile müthiş, ışık, her şey harika, aksiyon da harika. Araba dönerken bir anda kameranın yanından böyle bir lastik geçti. Lastik fırlamış.
Lastik koptu.
Öngöremeyeceğiniz de çok fazla tehlike var aslında bu sette.
Ya Ozan da bahsetti. Yani yetmiş seksenle giderken direksiyon elinde kalıyor herif.
İçine sindi mi?
Sindi. Gayet de iyi iş oldu.
Şimdiden başladın mı hava atmaya mesela? Oğlum ben ne, ne çektim?
Daha değil.
Daha değil mi?
Bir Fragman bir paylaşılsın, bir oralardan bir yürüyelim.
Ha, güzel.
Tabii tabii oralarda.
Kaç yaşındasın hocam?
seksen dörtlüyüm.
Benimle yaşıtsın, görüyorsunuz işte. Kimisi öyle YouTube <laughs> yukarı kaydırıyor YouTuber olup, kimisi de böyle bir filmler çekiyor. Araba açıları diye bir şey var değil mi bu hayatta?
Var.
Tabii.
Senin daha önce böyle hakim olduğun konular mıydı yoksa işin içine girdiğinde mi?
Ya ben çok aksiyon çektim ama böyle bir aksiyon çekmedim ki zaten çeken de yok Türkiye'de. Böyle bir film de yok zaten. O yüzden ilk olduk herhalde.
Artık var.
Artık var galiba.
Filmde böyle çok aklında kalan ama bu aptal aptal şey gibi değil. İşte Ozan'la bir gün karavanda yere düştük falan gibi değil de bu <laughs> kadar sağlam işler çekerken gerçekten normal setlerde görülemeyecek neler yaşadın?
Şöyle bir sekansımız var. Bağdat Caddesi'nin kapanma durumumuz oldu Türkiye tarihinde. Tektir herhalde Bağdat Caddesi'nin bir film veya dizi seti için kapanması. Ki bizimle Özgürlük Parkı'ndan Bostancı'ya kadar olan bir sekans. Ve beş saatlik bir zamanımız var. Sabah dörtte set dedik, altıda kayıt dedik. Saat on buçukta falan da çıkmamız gerekiyor. Ozan ve Engin Epiler'in kullandığı araç ters yöne giriyor. Önüne gelen arabalardan kurtuluyor kurtuluyor. En sonunda Divan Pastanesi'nin önünden ters döner.
Filmi de böyle yaptı. Çat çat çat.
Tabii oradan sert dönerken de iki polis aracı da kafa kafaya çarpışıyor.
Çat çat çat.
Yani sahne bu ve bizim dört buçuk beş saatlik bir zamanımız var.
Karşı yönden gelen ve arkadan takip eden polis arabası, siz o aradan çıkıyorsunuz birbirine giriyor.
Evet.
Bunlara izin verdiler mi?
Tabii ki verdiler çünkü...
Verildi. Güvenliğini sağlayarak tabii ki böyle yani yaya trafiği dahil kapatıldı.
Tabii tabii. Yayalar mesela ızgaranın öbür tarafından yürümek zorundalardı.
İsyan ettiler mi insanlar?
E tabii ki.
Bilmeden Türk sinemasına ne büyük bir katkıda bulunmuşlar.
İşte bunun farkında değiller biraz.
Ama olamazlar da bu filmden sonra olacaklardır. Çünkü dedim ya hep böyle bizim gibi YouTuber'lara bilmem nelere film çekiliyor.
İnşallah.
Onlar gidip ortalığı kapatıyorlar. Bunlar da ulan gidip I M D B'si bir nokta iki bir film için niye bizi yoruyorsunuz düşüncesine girmişlerdir. Ama filmi izledikten sonra eminim onlar da ne kadar kıymetli bir şeye sebep olduklarını fark edeceklerdir. Arabaları seçerken lan elimizde böyle arabalar var diye mi seçtiniz yoksa özellikle istediğiniz bir araba var mıydı?
Özellikle istediğimiz arabalar da vardı ama şimdi bizim çok geniş bir kataloğum...
yüz tane araba varsa yetmişi özellikle istediğimiz arabaydı.
Evet.
Fragmanda gördüğüm kadarıyla hep bu işi bilen insanların o ne makineler kullanılmış diyeceği arabalar var.
Kesinlikle
Peki bilmeyenlerin de Ferrari'ler, Lamborghini'ler falan da böyle ara detaylar var mı?
var.
Var.
Var tabii ki.
Harika. Ben mesela fragmanda onları görmemiz daha etkileyici.
Porsche'la parçalıyoruz mesela ama fragmanda koymadık mesela değil mi? Porsche'la parçaladık ama fragmanda koymadık.
Ben fragmanın tamamını Porsche parçalama üzerine yapardım. Nasıl yani? <laughs> Mesela Porsche parçaladık diye ben şimdi YouTube'da bir video atsam on beş milyon. Vay be. Aslında fragmanı istesek daha da böyle civcivli,
Aynen öyle.
Evet.
cafcaflı yapabiliriz ama filme kalitesine çok güveniyoruz diyorsunuz.
Evet.
Kullanmadığımız çok mal var ortada. Elimizde bu kadar şimdilik koyalım dedik.
Vallahi çok güzel olmuş ya.
Güzel de bir şey çıktı.
Benim çok hoşuma gitti. Beni gaza getirdi. Benim arkadaşım olmasaydın da sen, ben zaten böyle bir şeyin fragmanını gördüğümde koşa koşa sinemaya giderdim. Mesela gerçekçilik sınırına ne kadar yaklaştınız ya da aştınız? Türkiye'de, İstanbul'da kovalama sahnesi var sizde. Trafikten mesela koşarak kovalamaları lazım arabaları bırakıp.